Merhaba millet. Bildiğiniz üzere ülkemizde yıllardır uygulanan sansür ve yasak politikası sebebiyle gündelik kullandığımız bazı uygulamalara artık VPN kullanmadan erişemiyoruz. Ancak VPN kullanımı bağlantımız için yeni bir köprü oluşturduğundan dolayı bu çok pratik bir yöntem değil. Hem internet hızımızı yavaşlatırken hem de oyunlarda ping yani gecikme gibi sorunlara yol açabiliyor. Bunların önüne geçmek için de kaliteli bir VPN'e para vermemiz gerekiyor. Ben ise bugün sizlere hiçbir ücret ve internet hızı değişikliği yaşamadan yasaklanan bütün site ve uygulamalara GoodbyeDPI kullanarak nasıl erişebileceğinizi göstereceğim. Lafı çok uzatmadan videoya geçelim. Her şeyden önce Cloudflare DNS olarak da bilinen internetin en güvenli DNS'lerinden birine geçiş sağlamamız gerekiyor. Bunun için denetim masasına giriş sağlayıp benim yaptıklarımı takip etmeniz yeterli. Bu boşlukların ilk kutu hariç hepsi benimle aynı olacak. Ancak ilk kutuya ne yazacağınızı da kendiniz bakmanız gerekiyor. Onu da şimdi göstereceğim hemen. Gördüğünüz ilk 3 kutuya burada yazanlar gelecek. Alttaki iki boş kutuya da ekranda beliren sayıları girmeniz yeterli. Tamam'a bastıktan sonra internetiniz bir süreliğine gidip geri gelecek. Eğer internetiniz geri gelmiyorsa yaptığınız bütün ayarları aynı şekilde geri alabilirsiniz. Geriye çok basit bir tane işlemimiz kaldı. O da GoodbyeDPI'yi aktif edip Discord'un tadını çıkarmak. Burada yaptığım her şeyin aynısını yapmanız gayet yeterli. Ancak eğer bilgisayarınızı kapatıp açtıktan sonra tekrardan Discord'a erişim sıkıntısı yaşıyorsanız tekrar bu dosyayı aynı şekilde yönetici olarak çalıştırarak devam edebilirsiniz. İşlemimiz bu kadar. Gördüğünüz üzere tekrardan Discord'a çok rahat bir şekilde erişim sağlayabiliyorum. Eğer bir video hoşunuza gittiyse abone olup like atmayı unutmayın. İyi eğlenceler.